Evet dostlar, cümleten selamünaleyküm. Ben Oğuzhan, kanalıma hoş geldiniz. Ee, epey bir vakit geçti aradan video çekmeyeli. Tahminimce iki ay falan oldu. Allah bismillah, hop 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 hop. Evet. Yolun başı kanallamış gene. Neyse dostlar, bir videoya başlayalım dedim. Aslında te-, şeyde açacaktım. Hatay'da, Hatay'a doğru çıkarken açacaktım. Gidiş dönüş olarak çekecektim. Ondan sonra vazgeçtim. Dedim Hatay'da açayım. Yükü indirdiğim yerden. Ondan sonra orada da vazgeçtim. Dedim ki yüklediğim yerde açayım dedim. Orada da vazgeçtim. Sonunda buraya kadar geldik işte. Şu an neredeyiz? Nurdağı'na doğru gidiyoruz. Sivas'a doğru yolculuk başladı. Osmaniye kavşağından çıktık. Nurdağı'na doğru gidiyoruz. Osmaniye'yi geçtik şu an yani. Osmaniye'nin batı kavşağı, Osmaniye'nin Osmaniye hemen arkamızda. Evet, bu sürelerde neler oldu? Eski arabamızı bıraktık. Bu yeni aracımız e, şahsımıza ait bir araç. Kendi şahsımıza. E, araba işi falan vardı işte, onlarla uğraştık. E, hemen hemen zaten bir buçuk iki aylık bir süreç. Aslında bir ayda her şeyi hallettik de ya biraz daha kafa dinleyeyim diye videolarla falan fazla uğraşmadım. Şimdi nasip oldu, başladık işte. Başımızdan geçen birkaç olay var işte, onları anlatalım. Hem de biraz sohbet muhabbet edelim. Zaten videoyu da çok uzun tutmayacağım. Burayı gösteririm, Maraş'ı gösteririm. Maraş'tan sonra Sivas'a yaklaştığımız zaman açarım. Oradan da yana kapatırız videoyu. Şimdi başımıza nasıl olaylar geldi? İşten ayrıldık. Geldik aracımızın başına geldik tekrar. Yani tekrar dediğim aracımın başına geldim. Ee, ondan sonra biraz çalıştık zaten. Tam şöyle bir düzene oturtturak dedik. Biraz çalıştık. Şöyle bir iki hafta falan çalıştık. Ondan sonra araba şanzıman kırdı. Şanzımanı patlattı. Hatta tam bu kısma şöyle hareket yapayım. Ha, şu kısma ben şanzımanın resmini koyayım. Araba şanzımanı patlattı. Şanzımanla uğraşıp bir hafta falan araba sanayide yattı. Ondan sonra bir ufak kaza geçirdik. Bir talihsizlik oldu. Zaten bir aydır bir kudumetsizlik var üstümde. Sürekli başımıza bir şey geldi. Biz içine de varmış o zaten. Başımıza bir işler geldi. Kaza oldu. Rötardarın şeyi patladı. E, keçesi patladı. Diyafram değil de neydi ya? Bir şey daha vardı. Diyafram değil. Diğerinin adı neydi? Diyafram keçesi değildi. Ya neyse. <coughs> Rötardar şanzıman ayağa bastı tekrardan. Onu yaptırdım. İşte dün de gelirken hatta dorse şeyi kesti.
Ee, bilyayı da attı. Alha, en alha dingil. Bilyayı da attı. Onunla falan uğraştı. İşte arabanın sağını solunu toplamaya çalıştık. Yüz krom boruyu falan da attırdım. Demonlara da attım. Demonun bir tanesi düştü falan derken öyle gitti. İki ay falan o şekilde geçti. Askerlik işimiz vardı. O askerlik işini mecbur, mecburi bir şekilde yani aslında mecburiyetten diyelim. Mecburiyetten biraz daha şey oldu. Ee, bedelliye döndük. Bedelliyi yatırdım. iki yüz küsür bin lira. Bu şekilde devam ettik yani. Ee, görüşmeyeli sizler nasılsınızdır? İyisinizdir umarım. Benim hayatım böyle debelenmeyle gidiyor. Aracımız ne? iki bin on Axor rötardarlı. Memnun muyum? Memnunum çok şükür. Öyle çok aşırı, aşırı bir şekilde daha şanzımanı falan patlattı da şanzıman patlattığı zaman biz iki yüz iki yüz elli bin lira falan tahmin ediyorduk. İşte baskı balatasıyla her şeyle beraber biraz da hızlı mı gidiyor, ne gidiyor? Fazla kaptırmış kendimizi. Şanzımanıyla her şeyle beraber şanzıman, ee, ağır, ağır seri vites dişlileri, çemberi sadece orayı kırmıştı çünkü. Ee, ondan sonra daha ne değişti? Baskı balatası priz direğe değişti. Bilyası yani priz direk dişli bilyası. Hepsi içinde elli iki bin lira falan tuttu işte. Hatta yok yağ falan her şey içinde işte elli yedi altmış bin lira falan tuttu. Biz tahminimizce, ben yalan söylemeyeyim şimdi, iki yüz on iki yüz yirmi bin lira falan bekliyordum yani. İşte rötardar yaptırdık, on beş bin lira tuttu. Ufak tefek masrafları oldu. Yaptırdık, bu şekilde devam ediyoruz. Videoyu da zaten bu yüzden çekemedim. Ben bu araç işleri falan oldu. Oradan ayrıldık. Askerlik işleri vardı. ıvırı zıvırı çok işimiz vardı. Dedim şimdi videolardan falan şu an uğraşamam. Hem de bilgisayarım falan iyi değildi. Bilgisayarı falan değiştirdim. E şimdilik devam. Bu şekilde devam. Yarın vites düşelim. Aracımız manuel. Manuel derken triptonik. Ne oldu? Neye birbirinize korna attınız? Şimdi gidiyoruz. Vallahi sabahtan beri daha yemek de yemedim. Dün akşam hemen yemeği yaptım. Arabaya dorseye sandık da attıracağım. Sandığı da attırmadım daha. Hazırda yaz geldi. Artık dolap sandık sezonu başladı.
Ee, yanlış hatırlamıyorsam en son videoyu kaçıncı ayda çektim ben? Üçüncü ayda falan çektim. Şu an yedinci aya... Doğru mu? Üçüncü ay, dördüncü ay aynen. Yedinci aya doğru gidiyor. Şu an yani altıncı ayın sonundayız. Yedinci aya yaklaştık. Aynen aynen doğru. Yedinci aya yaklaştık. üç ay önce çekmişim en son videoyu. Yani sizlerle paylaşalı hemen hemen tahminimce bir iki ay falan oldu. Ee, ufak ufak Sivas'a doğru gidiyoruz. Nasip olursa akşam saat şu an bir, yedi sekiz gibi falan Sivas'tayız. yedi saatlik falan bir yolculuğumuz var. Maraş. Maraş'a yakınıp bir saat Maraş'a sürse saat iki olur. Maraş'tan oraya dört buçuk beş saat de oraya sürüyor. Bir de kırk beş versek saat sekizde Sivas'tayız aynı. Şimdi Nurdağı'na doğru gideceğim. Orada bir yemek yiyeceğim. Hemen makarna falan pişiririm. Allah vere de tüp falan bitmiyor. Suyum yoktu. Su bitmeye geldi. O yüzden burada durup da yapamadım yemeği. Fabrikada suyu alacaktım, unuttum ya. Neyse Nurdağı'nın orada ben bir yemek yiyeceğim. Orada tekrardan açarız. Oradan da devam ederiz. Zaten dediğim gibi videoyu öyle aşırı, aşırı bir uzun tutmayacağım. Hemen işte parça parça çekeriz. kırk kırk beş dakika bir ham video çekeceğim. Oradan editleyip yarım saatlik bir video yapar çıkartırız. En azından bir başlangıç olmuş olur tekrardan. Nurdağı'nda görüşürüz. Dostlar tekrardan merhaba. Şimdi Türkoğlu'na geldik. Şeyde durmadım. Nurdağı'nda durmadım. Çeşme bulamadım burada. Türkoğlu'na geldik. Burada şu an var ya en kötü elli altmış tane araba arka arkaya durduk. Trafik polisinin keyfini bekliyor şu anda. Tam ya şöyle on beş dakika falan oldu. on beş dakikada yolun kenarına çektiler bizi, keyif bekletiyor. Arkadaki arabayı sanırsana bizi önden aldınız bari. Beklemeye devam. Yapacak bir şey yok. Yazık ya, yemin ediyorum yazık ya. Vallahi bak yirmi dakika yirmi yedi dakika yediler bak. yirmi yedi dakika. E Göksun'a varmam lazımdı benim normalde. Şimdi Maraş'ın altında, Tekin'in altında ben duracağım mecbur bunların yüzünden. E durdurayım, bir durdur, iki durdur, üç durdur. beş tane durdur, on tane durdur. Burada arkadan elli tane araba var ya. Kuyruğun ucu tek köprünün diğer tarafına gidiyor. Ben şuraya bir ineyim bakayım hele ne var ne yok.
Evet, sorunun kaynağı anlaşıldı. Cumhurbaşkanı geliyormuş, yolu kesmişler. O yüzden bizi yarım saattir burada bekletiyorlarmış. Neyse ben şurayı bir çıkayım daha tekrardan açayım videoyu. Burası şimdi Allah billah oldu, karman çorman oldu. Şimdi göbeğe bu kadar araba nasıl dönecek? Haydi bakayım, peş peşe yığdırdınız bakayım. Dostlar, şimdi yemeğimizi yedik. Bir saat on bir dakika olmuş. Bismillah diye şimdi yola çıkak. Şu Maraş'ı çıkana kadar zaten Ankara'yı seçtim var ya. Maraş ya şu şeyde İmdat freninin müşüründe bir sıkıntı var herhalde yine. Ee, neyse aman laf lafı şey etti ya. Her neyse şimdi Maraş çıkana kadar zaten tam bir saat falan sürdü Maraş çıkmam. O Maraş'ın girişinden diğer tarafına çıkışım bir saat sürdü. Şehir içine falan verdiler. İleriki göbeğe gene kapattılar. Oralarda açmadım videoyu. Şimdi geldik, hem şurada durak dedik. Hem dört buçuk saatimizi verdik. Hem de arabanın motoru biraz dinlensin dedik. Fazla da dinlenemedi zaten. seksen derece gene hava. Yani motor sıcaktan soğuyamıyor. Şimdi çıktı Tekir'i çıkmaya başlayacağız birazdan. Şu an Tekir'in içindeyiz. Şimdi Tekir rampasını çıkacağız Göksun'a. Göksun zaten o zamana da akşam hava ferahlamış olur. Göksun Pınarbaşı, Göksun Sarız, Pınarbaşı, Şarkışla, Sivas. Evet, sohbet muhabbet edek, başımıza neler geldi geçti. İşte videonun başında söyledim şanzıman falan kırdı diye. Şanzıman neyden dolayı kırdı? Araba e, birkaç ustaya sordum. Benden kaynaklı da olabilir. İşte onda tam kesin değil. Ağır seri dişlisini kırmış yani dış çemberini kırmış. Ya da arabanın beyni karışıp da kendi kendine işte biz sekize vurduğumuz zaman o arada ekrana bakmamıştırım belki de. Tam bilmiyorum. Çünkü düz yolda boş araba, dingiller kalktı, patatese gidiyordum Nevşehir'e. O zaman hatta video almaya başladıydım. Ondan sonra şanzıman falan patlayınca canım sıkıldı. Video almayı da geri bıraktım. Ee, ondan sonra tuttum işte sorduk, ya arabanın beyni karışmış dedi ya da şey dedi. Yani senden kaynaklı olmuştur. Şimdi bu topuzu bunlar da triptonik olduğu için e, topuzu yandaki düğmeye basmadan çektiğin zaman üç dört vites birden düşüyor. Ya onu yapmıştırsın dedi ki zannetmiyorum hiç öyle bir şey yaptığımı. Video kaydı da vardı, yapmamışım yani, baktım.
O şekilde şey ettik ki onu yaptırdık. Peşine gene ufak tefek işte altı tane lastik sıfırladık. Ee, motor yağıydı, bakımıydı, ıvırıydı, zıvırıydı. Onlarla uğraştım, videoyu çekmeyi bıraktım o arada zaten. Yani çekemedim daha doğrusu. Çektim. Canım sıkılınca geri vazgeçtim. Paylaşmadım. Şimdi tekire vurduk. Ha, Rusul çıkar şimdi tekiri. Aslında bir yarım vites daha düşersem araba biraz daha rahat çıksın tekir. Heh. Altı takviyeyle vurduk, tekiri çıkıyor. Bu araba sekiz ileri. O beş yüzlük Ford'lar falan. Yani onlar, onlarla pek alakası yok. Abinin araba mı yanıyor? Ne oluyor lan? Vallahi bir duman kaldırmış ama o araba. Neyden kaldırmış? İnşallah gözüküyordur da size. Oo. İyice duman kaldırmış ama. Yok. Hararete vurmuş araba. Şeyden su hortumunu patlatmış muhtemelen. Neyse geçmiş olsun, duracaktım da. Yapacak bir şey yoktur ya. Hararete şimdi hiçbir şey yapamaz. Su da yok ki su vereceğim de arabaya. Belki hortum hortumu patlattıysa buhar kalkıyormuş. Neyse ben şu tekiri mekiri çıkayım zaten. Klimayı mlimayı da zaten fazla şey demeyeyim. Açamıyorum. Şimdi kapatacağım tekrardan. Isınmaya da başladı zaten. Videoyu kapatayım, tekirin başında tünellerin orada geri açayım videoyu ben. Hadi orada görüşürüz. Ve evet dostlar, şimdi neredeyiz? Kıskaçlı'ya geldik. Ben nerede kestim videoyu, ben onu da hatırlamıyorum ama. Tekir, Göksun. Muhtemelen Göksun'un gerisinde Tekir'i tırmanırken videoyu kestim ben. Neyse Kıskaçlı'ya geldik. Pınarbaşı'na bir kaç kilometremiz vardır? on on beş kilometremiz vardır. Tahminimce evet. Pınarbaşı, oradan da artık Şarkışla, Sivas bir mazot alacağız. Depoyu dolduralım bir. Ee, depomuz kırmızıya düşmeye yaklaştı. Mazotu nereden alacağımı onu düşünüyorum. Ya var ya bir daha bu Hatay'a gelmeyeceğim ya. Yok abi her yerim var ya sinek ısırdı ya. Çok sıcak, kanın terin içinde kalıyor. Allah bismillah. Vuracak zamanı buldum güneş ya. Ters ışık oldu ama biraz idare edin.
Zaten cam mam hak getire hep cam falan hep kirlendi. Camlar mamlar da hemen benzinlikte silip çekip çıkmak lazım. Ee, Pınarbaşı'nın virajlardayız. Evet. Zaten videonun sonuna da yaklaştık. Vallahi videoyu da yarın yükü indirirken çeksem mi çekmesem mi zannetmiyorum çekeceğimi. Zaten birkaç gün falan da yatarım da evde herhalde. Hafta sonu geldi. Kafa bandını sipariş ettim. Gelecek. yüzde doksan gelecek de. Zaten ilk çektiğim videodan belli kafa bandı kafa bandı diye tutturdum. Geçen Adana'ya gittiğim zaman orada biri satıyormuş. Keşke alsaydık oradan ya. Vallahi boşu boşuna şimdi şeye bekleyeceğiz. Kargoyu bekleyeceğiz. İşte bir gittiğim yerde falan denk gelmedi. Çok dolandım da. Yarın da yükümüzü indiririk. Ufaktan bir artık nere olursa giderik. Arabaya bir tavan kliması taktıracağım şart. Çünkü gece yatamıyorum. Camları açıyorum var ya, her tarafımı sinek ısırdı. Paşadığımı çıkarttı benim. on beş yirmi yerimden ısırmıştır. Zaten bir tane vardı gece. Onu öldüremediydim yatmadan önce. Sabaha doğru kalktım. Baktım her yerim ısırmış, her yerim kıpkırmızı duruyor. Yakaladım öldürdüm. Ne kadar kanım emdiyse büyümüştü. Neyse yapacak bir şey yok ya. Öyle bu şekilde idare edelim. Tavan kliması şart oldu belli. Yazın sıcağında duramaz. Zaten arabanın klimayı da fazla açamıyoruz. Çalıştığım yerler hep rampalı yerler çoğu zaman. Zaten Sivas'ın geneli öyle. Ne tarafa gidersen git hep bir rampa var. Şey tarafına gitsen, Ankara tarafına gitsen o şeyin rampalar var. Yozgat tarafının rampaları var. Yaraşbeli var. Ondan sonra Tokat tarafına gitsen oranın adını unuttum. Adı neydi ya? Hani Yaraşbeli, Gembeli, Kızıldağ. Allah Allah. O Tokat'la Kızıl İniş'in gerisindeki yerin adını unuttum, değil mi?
Neyse ora var. Doğu tarafına geliyor, Erzincan tarafına Kızıldağ var. Suşehri'ne giderken Geminbeli var. Saydığım tepeler de zaten rakımı en, en kötüsü iki bin rakım falandır. E bu tarafa geliyorsun, Koyuncu'nun rampa var. Sonra Kayadibi'nin rampası var. Buraya doğru çıkarken, Kayseri'ye doğru giderken Kayseri'nin şeyinde Kemeren rampa var, Beştepeler var, Lalebeli var. Oradan dönen buraya gelin, Dokuz Dolambaç var, Pınarbaşı'nın rampa, her tarafı rampa Sivas. O yüzden klimayı da fazla açamıyorum. Arabayı rampa yukarı yormayak diye klimayı açmıyor. O da yaktı bizi, haşat etti sele. Zaten güneş de tam yanımdan böyle vurdu. Sele perma perişan etti beni. Suratımın yanı yandı yemin ediyorum. Neyse şu öndekilere yetiştik. Bunlar da ne tarafa gidiyor? Pınarbaşı'na mı gidiyor, Kangal'a mı gidiyor? Muhtemel ya Gürün'e gidiyor ya Kangal'a gidiyor, ikisinden biri. Ha, Kayseri'ye de gidiyor olabilir ya. Şimdi hasat zamanı başlıyor yavaş yavaş. Bundan sonra buğday çekme sezonu da başlar. Tabii bizde ilaveler yok. Yapacak bir şey de yok. Bu sene buğdaya gitmeyiz muhtemel. Ha, hayırlısıyla. Patates sezonu başlıyor. Pancar sezonu başlıyor. Hadi bakayım ben şu virajlara gelmeden şurada bir topuklayayım. O kimdi tanıyamadım vallahi. Neyse Pınarbaşı'na da varmak üzere. Pınarbaşı'nda açarım tekrar, kapatırız oradan. Ee, ne tarafta açarım muhtemelen. Şey tarafında açar mıyız? Açarız gibime geliyor. Ya da kapatmayak, biraz daha sohbet muhabbet edelim. sekiz, on iki, yirmi dakikalık bir video çektim zaten. Tam video. Ee, bu yolda çok kaygan oluyor. Zaten birazdan virajı göstereceğim size. Viraj çok sert. Buralarda mecburen bazen fren yapıyorum. Bazen unutuyorum virajları, keskin olur. Tapalayıp. İleride bir viraj var, böyle tam şey dönüyor. doksan derece dönüyor. Bir anda dönüyor böyle viraj. Orası sıkıntı. Yukarı Beyçayır'a da geldik.
Şimdi neyse videonun çoğu kısmını burada bitirmeyek. İleride gene açarız ya. Yapacak bir şey yok. Aklıma bir şey gelmedi, konuşacaktım da. Sivas'a gideriz. Ben vallahi köyde hemen şu videoyu yapar, yalap şalap bir şey yapar atarım. Maksat kanal boş kalmasın. Zaten arabanın içini falan düzenlerim. Ama sen de yakaladım. Domatesçi dayı de Maraş'tan belli. Peş peşe gidiyor. Bir o beni geçiyor, bir ben onu geçiyorum. Neyse. Bir daha geçmiş olduk. Bir şey olmaz. Ben Tekir'in orada geçtiydi. Biz burada yakaladık. Tekir'in orada ben yemeğe durduydum. Vallahi tencerenin içinde de yemek biraz fazla kaldı. Onu da eve götüreyim de evde yiyecek, yapacak bir şey yok abi. Hasan şu kolumun ısırığı falan gözükürse işte gözükmüyor herhalde. Gözükse her tarafımı ısırdılar ya. Hiç sevmediğim şey. Neyse ileride görüşürüz. Evet dostlar, tekrardan selamun aleyküm, hayırlı sabahlar diyek. Ee, dün geldim Sivas'a. Şimdi ilk yeri indirdim. İlk yeri indirdim, ikinci yere geçiyor. İkinci yerde bizim kamyon aracının olduğu yer. Hemen orayı indireceğiz. Ee, oradan sonra orayı indirdikten sonra da ben bir sanayiye gideceğim. Ufak tefek işlerim var, onları yaptıracağım. Vallahi daha sabah sabah uykumu da alamadım. Şimdi gidecek. İkinci yeri boşaltacak. Ters ışık oldu mu? Oldu herhalde. Biraz da ters ışık. Yapacak bir şey yok ya. Nereden dönek ki? Buradan ana yola bağlansa şu aşağının trafiğini hiç çekmek aslında. Gidebiliyorsa biz çıkalım. Oba.
Şimdi arkamızda zaten çelik hasır vardı. Çelik hasırı indirdik. Şimdi çubuk demir var. Kesilmiş çubuk demir var. Onu indireceğiz. Bir on ton falan yükümüz kaldı üstümüzde. Onu da indirdikten sonra hemen bir sanayiye giderim. Şu dorsenin sandığını da attıracağım. Artık abim de yola karıştırdı herhalde. Evet. Nevşehirliymiş abi. Ondan sonra sanayiye gideyim. Şu arabanın şey sigortaları falan atıyor. Bir temassızlık var. Nerede varsa. Yanmadı ya lan. Biz yanar diye bekledik ama yanmadı. Neyse. Biz az kaldı ki kırmızı da geçek gidelim. Hı. Şimdi yandı. Dışarıdan da çok ses geliyordu. Hemen yapıştırak gidelim, şu yükü de boşaldık. Zaten ışığını ayarladım şuradan haritadan bir bakayım bakayım nereymiş bura. Kamyon garajının olduğu yerde. Git diyelim.
Karakaya ticaret için yola çıkılıyor.
Ha. Zaten videoyu ben birazdan sonlandıracağım. Biraz daha ileriye gidelim, orada sonlandırak. Ee, diğer videoya başlarım muhtemelen. Zaten hafta sonuna yaklaşık. Bugün günlerden ne? Cuma mı? Cuma. Yükü indiririk. Zannetmiyorum ki başka iş çıkar. Gene bir bakarım duruma göre. Çıkarsa yeni videoya başlayacağım. Ee, çıkmazsa da yapacak bir şey yok. Pazartesi günü Bismillah derik geri yola çıkarız. Neyse nasip. Ben şimdi videoyu burada keseyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenip kanalı takip etmeyi unutmayın. Ee, diyeceklerim bu kadar. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.